Merhabalar, sevgilerimi, saygılarımı, hürmetlerimi, en kalbi duygularımı sizlere sunmak istiyorum. Buradan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, milletine, esnafına, televizyon ve radyo üst kurullarına buradan sesimi duyurmak istiyorum. Kendim görme engelliyim. Görme engelliyim. Bir hastane hatası yüzünden bu şekle geldim. Artı babam da Sivas Zara Hastanesi'nde aynı raddeye geldi. Bunun için mahkemeler bizlere red verdiği gibi mahkemeler bizleri dinlemeden bir de üstelik utanmadan bizden para istiyor. 3,5 milyar Sağlık Bakanlığı bana para yapıştırmış. Ne hakla? Soruyorum, ne hakla, ne suratla bu parayı benden talep etmeye çalışıyorsun? Senin beni mağduriyetimi gidermen gerekirken maalesef utanmadan benden 3,5 milyar para talep ediyorsun. Ben ne diyorum? Allah kan yesin, kan kustursun bu insanlara. Siyaset, spor, sanat dalında gibi, televizyon üst kurulları gibi yalan dolan söyleyen insanlara da ne diyorum? Allah bunlara zehri zıkkım etsin her şekilde. Rabbim böyle insanları Allah'a şikayet ettiğim gibi Allah'ın ateşine uğrasın diyorum. Buradan Türkiye Cumhuriyeti Başbakan Tayyip Erdoğan'a şu sözlerimi söylemek istiyorum. Bırak Amerika'yı, Suriye'yi de önce Türkiye Cumhuriyeti vatandaşın ne iş yapıyor, ne yapıyor, ne iş çeviriyor diye haberin, bilgin var mı? Varsa neden ilgilenmiyorsun? Bak, bizim evimiz yıkılmış bir şekilde. Ama sen ne yapıyorsun? Kalkmış gitmişsin. Dışarıdaki insanlarla ilgileniyorsun. Öyle bir dünya yok. Hacı. Önce mağduriyetimi gidereceksin. Buradan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne seslendiğim gibi milletine de sesleniyorum. Miting, konser olduğu gibi bir de görme engelli mağdur insanların, fakir fukaranın peşinde koşun. Yalan dolanın peşinde koşmayın. İnsan gibi insanın peşinde olmaya çalışın. Nihat Hatipoğlu'na dedim ki, hocam dedim, gözlerimi doktorda kaybettim. Beni konuştur. Bugün bana, yarın kimsenin başına gelmesin. Hoca ne yaptı? Yok efendim, ben konuşturamam dedi. Müge Anlı aynı şekilde.
Ona da aynı şekilde dedim ki gözlerimi doktorda kaybettim dedim. Onlar da kayıpları arıyormuş. Hadi siz de böyle insanların peşine koşmaya devam edin. Siyaset dediğin zaman ne? Parti başkanları birbirlerine laf atmaktan, söz atmaktan başka hiçbir şey bilmiyorlar. Bunun için nedir? Biraz kendiniz olun, biraz adam olun, biraz kadın olun, biraz çocuk olun. Lütfen bu sesimi duyurmanızı, bu videomu gereken yerlere duyurmanızı önemli rica ediyorum. İletişim bilgim 0539 397 79 56 numaradan, Facebook Kenan Baş üzerinden, Instagram üzerinden Kenan Baş deyip girebilirsiniz. Bizzat bana ulaş.